BÜYÜK Plan kanalımızdan herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve M H P lideri Devlet Bahçeli'nin bugünkü Kıbrıs ziyareti Yunanistan'da büyük rahatsızlığa yol açtı. Yunan Dışişleri Bakanlığı yaptığı yazılı açıklamada ziyaretin, eşi görülmemiş bir provokasyon olduğu hezeyanında bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, bugün Kıbrıs'ta kırk altı yıl sonra açılan Maraş'ı ziyaret ediyor. Ziyaret Yunanistan'da depreme yol açtı. Yunan Dışişleri Bakanlığı yazılı açıklamasında ziyaretin, eşi görülmemiş bir provokasyon olduğunu ileri sürdü ve B M Güvenlik Konseyi'nin beş yüz elli ve yedi yüz seksen dokuz nolu kararlarına tamamen aykırı olduğunu iddia etti. Açıklamanın sonunda Yunanistan'ın Kıbrıs sorununun B M Genel Sekreterinin gözetiminde adil, kalıcı, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararları ve A B muktesebatı çerçevesinde çözümü amacıyla müzakerelerin yeniden başlatılmasından yana olduğu savunuldu. Kıbrıs adasının en gözde turistik beldesi Maraş, Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Kıbrıs Harekatı'nda Birleşmiş Milletler gözetimi altında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin denetimi altına girmişti. Maraş'taki Rumlar ise bölgeyi terk etmişti. Kıbrıs'ta kırk altı yıldan bu yana süren müzakerelerde Maraş'ın statüsü sıklıkla masaya getirildi ancak şimdiye kadar bir sonuç alınmış değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı pazar günü adaya Kuzey Kıbrıs Cumhurbaşkanı Ersin Tatar davet etmişti. İletişim Başkanlığı'ndan ziyarete ilişkin yapılan açıklamada, ziyaret çerçevesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin otuz yedinci kuruluş yıl dönümü münasebetiyle düzenlenecek törenlere katılacağı belirtildi. Açıklamada, Erdoğan ile Tatar arasında gerçekleştirilecek görüşmelerde, Türkiye ile Kuzey Kıbrıs arasındaki yakın işbirliğinin daha da güçlendirilmesi için atılabilecek adımlar ele alınacağı ve bölgedeki son gelişmeler hakkında görüş alışverişinde bulunulacağı bildirildi.